Muğla'nın Fethiye ilçesinde bulunan balık pazarında esnaf Aykan Kocatepe, denizlerde balık olduğundan ötürü balık çeşitliliğinin bol olduğunu dile getirdi. Ayrıca esnaf Kocatepe, balık fiyatlarının da yeni asgari ücretten etkilenmediğini söyleyerek balık fiyatlarının uygun olduğunu söyledi.
Denizde balık var, rağbet de var. Yani yine balık ucuz. Fiyatlar normal aslında.
Şu anda en çok hangi balık var? Rağbet görüyor.
Karadeniz mezgiti, kıraça istavrit, hamsi, ondan sonra mezgitler var. İri mezgitlerimiz var çok güzel. Mercanlar var, barbunlar var. Şu an sezonun balığı bunlar zaten. Karadeniz balıkları da var.
Yılbaşında her şeye zam geldi biliyorsunuz.
Evet, evet.
Asgari ücrete zam geldikten sonra da balığa da yansıdı mı? Zam geldi mi? Gelmediyse gelir mi? Gelecek mi?
Balığa zam gelmedi. Balıklar aynı fiyat. Yani yine en uygun balık fiyatı var. Yani bir kilo, 1,5 kilo bir hamsi alsanız bir aile rahat rahat yer yani. Yeter.
Normal diyorsunuz fiyatlar.
Normal fiyatlar.